Selam arkadaşlar, bugün sizlerle G T A beş havalı hareketleri çekeceğiz. Evet arkadaşlar, haydi videomuzu geçelim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Haydi.
Hey!
Taksiye bindik.
Mission Row.
Evet arkadaşlar, geldik. Arkadaşlar kamera arkasını ablam
I ain't bird. That's about right.
Ne yapacağız? Polis yerine gideceğiz. Evet. Arkadaşlar motorumuzu götüreceğiz. Sonra gideceğiz. Havalı hareket yapacağız. Arkadaşlar havalı hareket yaptıkça bize yirmi beş lira, lira veriyor. Ya bu ne ya? Allah belanı senin. Allah belanı senin. Allah cezanı versin senin.
That's right. You respect the law.
Neyse arkadaşlar, motorumuzu bulmadım. Yeni motor alalım. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Motor alacağız şimdi. Evet arkadaşlar, motorlarımız böyle. Arkadaşlar hangi renk yapalım? Göy mavi yapalım, mavi yapalım. Evet. Aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim bagajımızda yat. Garajda olacak. Hadi gidelim. Polis amca ne yapıyorsun lan? Kafanı keserim. Ki keseceğim seni. Araba gitsene ya. Allah belanı. Nereye gideceğiz? Evet.
Hey, my whip!
Arkadaşlar diyebilirsiniz kötü sürüyorum. Ne yapalım arkadaşlar? beş saati beklemeyeceğiz ya. Yani biz de böyle. Güzel mi gidiyorum arkadaşlar? Ben arkadaşlar çok hızlı gidiyorum. Allah belanı. Hızlı gidiyorum dedim. Abiye çarptım.
Nice driving.
Niye çarptım ya? Allah belanı. Pardon arkadaşlar, bize dövüş tuttu. Ben senin o parmaklarını koparırım ya eşek sıpası.
Ya ben arabanın üstüne niye çıktım? Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar motorumuz geldi. Hayır on oy. Evet arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar şimdi polis yerine gidelim. Nerede polis yeri? Lan nerede? Lan polis yeri yok. Allah belanı. Bir. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi gidelim. Git bakalım. Arkadaşlar önüm kaldırdı. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar havalı hareket yerine getir. Arkadaşlar bakın tren. Tren geçiyor şehrin ortasına. Arkadaşlar havalı hareket yapmadan izle, kanalıma abone atma, like atma, ta takip etmeyi unutmayın.
Stop them.
Evet arkadaşlar geldik. Adamı izleyin. Yes. Arka bir dakika sesini alacağım. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar güzel mi sürüyorum? Onlar arkadaşlar yorumlara yazın. Kötü sürüyorsan, kötü sürüyorsam kötü yazın. İyi sürüyorsam iyi yazın. Sürüyorsam, sürüyor, sürüyorsam. Neyse, neyse. Ya şimdi biz benim işaretledim. Böyle bak. Allah belanı, yarım kalbimiz kaldı. Bizim ağzım. Neyse. Evet arkadaşlar canımız dolsun arkadaşlar geliyoruz. Evet arkadaşlar canımız doldu ve geldi. Arkadaşlar bir gösterdiğimiz kuşlarımız güzel mi? Birisinin adı arkadaşlar Dane. Yalan söylüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arabadan eşek sıpası. Niye kaskını atıyorsun lan? Birisi kaç lira onun biliyor musun ya? Kaskımızı takalım. Evet arkadaşlar. Güzel kask. İyi. İdare yaparız. Evet. Güzel hareket değil mi arkadaşlar?
Lan güzel lan. Allah belasını versin. Lan bu alışveriş sepeti değil mi? Arkadaşlar G Arkadaşlar G T A beşte görseniz arkadaşlar kalbiniz gider. Kalbiniz gider arkadaşlar. Arkadaşlar beş saniyeni video dindiriyorum. Arkadaşlar benim dost, dostum arka kanalı var, Confidence. Onda arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ablamın kanalı var, Damla. Ona da arkadaşlar yorum atmayı, yorum atmayı, like, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar benim de kanalıma like atın, abone olun. beş saniye videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar ben güzel bir şey tap buldum. Bakın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Allah belanı, ben buraya girmeyecektim. Ben buraya girmeyecektim. Allah belanı versin. Allah belasını versin. Ya binsene ya. Eşek sıpası. Gördün, gördünüz mü arkadaşlar? Havada takla attım. Güzel mi? Arkadaşlar takla atma. Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Ne yaptım arkadaşlar? Güzel. Allah belanı, öldük ya. Öldük ya. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar G T A beşte Trevor adlı bir oğlan var. Çok terbiyesiz. İçki içiyor ya. Namaz kılmıyor. Allah belasını versin onun. O, onun gibi insan. Evet arkadaşlar geldi. Arkadaşlar başka insanların arabasını uğradık. Evet. Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun. Yes. Ben nereye gidecektim? Evet. Polis yerine gidecektim. Bu arabayı ben kaç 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 polis gelmedi. Polis gelmedi. Evet arkadaşlar burada motoru işaretleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim arkadaşlar PlayStation'da on beş tane başlık var, yani oyun var. Onların arkadaşlar hangisini e, oynayalım arkadaşlar, onu yazın. Yazın arkadaşlar. Liste arkadaşlar kalp atacağım. Arkadaşlar ben onların hiçbirini oynamadım. Bir tane bir tane arkadaşlar Minecraft'ta oynadım. Evet arkadaşlar hangisini istiyorsanız hangisini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Evet. Evet arkadaşlar. Allah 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 bela Allah bela Allah bela. Arkadaşlar güzel gidiyorum ya. Evet arkadaşlar ben oyuna çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar on beş tane başlık var. Hules King Materyal var. Onu oynadım.
Evet arkadaşlar, ben Damla. Ee, abim, abimin ablası. FIFA on dokuz var arkadaşlar. Futbol. Karşınızda Ronaldo ve P E S var arkadaşlar.
Acı bir de
Driver var. Yarış arkadaşlar. Yarış arabası. Call of Duty var. O arkadaşlar biraz e, robotları öldürüyoruz. E, ve arkadaşlar burada Sniper Elite. Burada arkadaşlar kötü adamları öldürüyoruz. Evet arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar Minecraft. Minecraft'ı biliyorsunuz. Yakında çekeceğiz. Bu, bu arkadaşlar Minecraft. G T A var. G T A beş var arkadaşlar. E,
arkadaşlar beni e, şey dedim e, Minecraft oynadım. G T A beş arkadaşlar normal. G T A beş. Can, <laughs> arkadaşlar Calkudi var. Calkudi.
Arkadaşlar burada e, sanıyorsam zombileri öldürüyoruz. Evet arkadaşlar, kötü adamları öldürüyoruz.
Arkadaşlar kötü adamları öldürüyoruz, zombileri öldürüyoruz.
Evet, zombi öldürüyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel oyunlar var. Blair. Bu da yarış arkadaşlar. Şu an şurada gördüğünüz arkadaşlar sanıyorsam.
Arkadaşlar
Şu an arkadaşlar bu ab abimle oynamamışık. Evet arkadaşlar, sizi bekliyoruz.
Arkadaşlar e, bu arada arkadaşlar hem hep e, bir arkadaşlar yarış yapıyorsunuz, bir de arkadaşlar kendisini kendisi e, ak, o başka arabaları yaralıyorsunuz. Yani tekerlerine vuruyorsunuz. İnsanlar, o arabaların içindeki insanları vuruyorsunuz. Arkadaşlar pinkler var. Arkadaşlar
Arkadaşlar burada kötü adam, bak şu an şu zombini görüyoruz. Arkadaşlar şunu öldüre öldüreceğiz arkadaşlar. Şu an hala çekilmeyeceğiz.
arkadaşlar bu Hulk'u öldüreceğiz. Böyle arkadaşlar taş taştan Hulk taştan
Zombiye zombi. Adam diyelim zombi.
Arkadaşlar burada F M
Arkadaşlar burada kaydesiz dövüş var, kaydesiz dövüş var arkadaşlar.
Kaydas dövüş.
Bunu mutlaka yapacağız. Evet arkadaşlar, burada Zuma var. Şu an biz arkadaşlar şunları oynamamışız arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kurbağa. Yani böyle oyunlar biz çok pek sevmez.
Arkadaşlar burada da
Arkadaşlar şunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, hadi kalk yukarı. Arkadaşlar Messi'nin oyunda yani futbol oyunu. Ben kalk. Bak arkadaşlar şuranı görüyorsunuz mu?
arkadaşlar
Orada arkadaşlar bunun da filmi de var arkadaşlar. Bunun, biz arkadaşlar böyle çok e, bebe bebe oyunları sevmiyoruz arkadaşlar. Böyle çok güzel korkulu oyunları seviyoruz. Evet arkadaşlar, mutlaka mutlaka bu oyunları yapacağız. Ve yapmadan evvel arkadaşlar siz yorumlarınıza yazın hangi oyunu seviyorsunuz, biz onu mutlaka çekeceğiz arkadaşlar.
arkadaşlar bu an arkadaşlar Messi düzeltmiş. Bu an arkadaşlar ise Ronaldo düzeltmiş. Bunu arkadaşlar PES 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 Pro düzeltmiş.
Yani bu arkadaşlar bütün futbollar yayınlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma
Abone olun arkadaşlar. Like atın.
abone olma, olmayı unutmayın.
Yorum atın.
Zil butonu basmayı, zil butonu basmayı unutmayın.
Yorum açmayı unutmayın. Arkadaşlar yorum yazın. Sizin yorumlarınızı kapatacağım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zil butonu basmayı unutmayın. Ha, yeni videoda haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar Nemo poz veriyor. Poz ya poz poz.
Çok tatlı ya, çok tatlı arkadaşlar. Lütfen bu kuşu seviyorsunuz arkadaşlar. Kendi kuşlarınız varsa arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Bak kendi kuşlarınızı seviyorsunuzsa.
Arkadaşlar arkadaşlar Nemo'nu seviyorsanız like atın ve abone olun.
Evet atma.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunun tatlıları bak ya. Evet arkadaşlar, size söylüyor arkadaşlar. Diyor ki abone olun, like atın. Ve arkadaşlar kendi kuşunuzu seviyorsunuz da lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar e, Nemo'yla da arkadaşlar Nemo'yla da video çek çekeceğim. Onu da izleyin ve arkadaşlar like atın, yorum atın. Sizin yorumlarınızı kapatacağım. Evet. Evet arkadaşlar, bay bay.